Merhaba arkadaşlar. İkinci sınav dönemi geldi. Bizler de hemen yirmi soru hazırlayıp geçtik. Ekranın karşısında yirmi test sorusu hazırlandık. Çünkü test olacak dendi, ortak olacak dendi. Bunlara dair bir senaryo paylaşıldı. Fen ve Anadolu Lisesi olarak ayrı iki senaryo vardı. Her bir lise içinde iki farklı senaryo vardı. Yani toplam dört senaryo paylaşacağım ben de sizlerle. dört senaryoya ait hazırlanmış yirmi test sorusu. Ama sizlerden bir küçük ricam var. Aşağıda P D F'si var arkadaşlar. Lütfen ilk önce onu indirip bir güzel kendinizi bir çözün. Kendinizi deneyin. Sonrasında videoyu izleyin. Çok daha verim alacaksınız. Başlayalım. P veya Q'nun değili ve R bire denkmiş. Arkadaşlar şimdi önermelerin doğruluk değerini soruyor. V bağlacını görüyorsunuz. V bağlacının sonucu bir çıkmışsa kesinlikle bir ve bir olmalı. Hemen R'yi öğrenmiş olduk zaten. R birdir. Değili bir olduğuna göre demek ki içeride sıfır doğruluk değeri var. P veya Q'nun doğruluk değeri sıfırsa P de Q da sıfır olmak zorunda değil mi V bağlacı için? O zaman P sıfır, Q sıfır, R bir. sıfır, sıfır, bir. B şıkkında bulduk. Devam edelim. İfadesinin eşit hangisidir? Şimdi bir ise bir. İse bağlacını biliyorsun. bir ise sıfır dışında hep sonuç birdi. bir ise bir, bir o zaman. Ancak ve ancak bir ise sıfır, sıfır. Ancak ve ancakta da arkadaşlar aynı olursa bir, doğruluk değerleri aynı olursa bir, zıt olursa sıfır geliyordu. O zaman bir ancak ve ancak sıfırın sonucu sıfır gelmesi lazım. Tamam, bunun denk olduğu sonuç sıfır. Aşağıdakilerden de hangisi buna denktir diyor. Yani aşağıdakilerden hangisi yanlıştır, hangisi sıfırdır demek istiyor. P ise P. Arkadaşlar P ise P. P bir ise ne oluyor? bir ise bir. sıfır ise sıfır. Ne oldu? İkisi de sonuç olarak bir getirir değil mi? İçi bir olduğuna göre değili sıfır. Cevap A gibi gözüküyor ama emin olalım. P ancak ve ancak P. Şimdi aynı olduklarına için ne olması lazım arkadaşlar? Ancak ve ancak aynısı sonuç bir geliyordu. Ya da da ne oluyordu? Ya da da zıtsa bir geliyordu. E, zıt bunlar P. Bu da P'nin değili. Zıt olmuş oluyor. O zaman bu da bir. P veya P. Arkadaşlar tek kuvvet özelliği vardı veya bağlacında. Yani P veya P P'dir. P, P bir ise cevap bir. P sıfır ise cevap sıfır. Biz ne istiyoruz? sıfır istiyoruz. O zaman bunu kabul edemedik. P ve P'de de senaryo aynı. Bu da tek kuvvet özelliğinden cevabı P. Ve P bir ise bir, sıfır ise sıfır. O halde bunu da kabul edemedik. Başta tespit etmiştik zaten. Cevap Adana. Yukarıda verilen önermelerden hangisi veya hangileri doğrudur? Şimdi P önermesi diyor ki arkadaşlar her tam sayının karesi pozitiftir. Bak her diyorsa ne olması gerekiyor? İstisna istemiyorum değil mi o zaman? Her diyorsa hepsinin olması lazım. Ama x eşittir sıfırın alırsam karesi sıfır, yani pozitif gelmez. O halde P önermesi yanlıştır. Her tam sayının küpü de tam sayıdır diyor. Evet arkadaşlar, her tam sayının küpü tam sayıdır. O halde Q bir. Bazı reel sayıların tersi kendisine eşittir. Bak bazı dedi ya, ya bir tane bulsam bile olacaktır artık.
İşte ikiyi düşünüyorum mesela. ikinin tersi nedir? bir bölü iki. Kendisine eşit mi? Hayır değil. Peki bir, birin tersi yine birdir. Bak arkadaşım birin tersi bir. Yani tersi kendisine eşittir. Yeterli ama eksi bir için de durum aynı değil mi? Eksi birin tersi de eksi bir yine kendisine eşittir. Dolayısıyla biz bir tane bulduk, en az bir tane bulduk. O halde R de doğru bir önermedir dedik. Hangisi veya hangileri doğrudur dedi. Q ve R. Nerede? D şıkkında. Kümesin alt kümelerinin kaç tanesinde A ve bir eleman olarak bulunur? Yani A'yı biri kümeye yerleştirdikten sonra arkadaşlar yanına hiçbir şey yazmasam da olur. Bulunmuş oluyor. Alt kümelerini yazıyorum değil mi? Alt kümelerini düşünüyorum. A ve bir içinde olacak. A ve biri koydum. Yanına hiçbir şey yazmadım. Veya yanına sadece B, sadece C, sadece iki, sadece üç bunları yazabilirim. Veya yanına B, C, B iki gibi ikişer ikişer yazabilirim. Üçer üçer yazabilirim. Konu anlatımında bunun üzerinde durmuştuk zaten. Bu basitçe şöyle çözülüyor. A'yı biri kapat. Geriye kaç eleman kaldı? bir, iki, üç, dört. iki üzeri dört şekilde A ve birin yanına elemanlar gelirler arkadaşlar. Dolayısıyla A ve birin eleman olarak bulunduğu on altı tane alt küme vardır diyebilirim. Beşinci sorumuza geldik. A ve B eşit iki küme dedi. Eşitse eleman sayıları da eşit olması gerekiyor. S A, S B'yi vermişsin. O halde iki x eksi iki eşittir yirmi sekiz eksi x derim. Buradan üç x eşittir otuz, x eşittir ondur. X'i bulduk. Ancak bize x'i değil, bakın şıklara yerleştirmişim. S A'yı soruyor. X'i yerine yazdım. yirmi eksi ikiden on sekiz geldi arkadaşlar. A'nın eleman sayısı. Zaten B'nin eleman sayısı da on sekiz değil mi? Eşit oldukları için. Kümeleri veriliyor dedi. Buna göre C fark A kesişim B. Gelin önce A kesişim B'yi tespit edelim. Yani A ve B'de ikisinde de bulunan elemanları tespit edelim. Hem A'da hem B'de bulunan bir var, üç var, beş var. bir, üç, beş. Bunun dışında göremedim. bir, üç, beş A kesişim B'dir arkadaşlar. Kim önce yazılıyorsa şunu diyor. Benim elemanlarımın içerisinde olup işte bir, üç, beşi olmayan, bir, üç, beş bulundurmayan, yani sadece kendisine ait olan elemanları istiyor değil mi? C fark bir, üç, beş. C'ye bakıyorum üç, dört, altı, sekiz, dokuz elemanlarına sahip. üç, dört, altı, sekiz, dokuz içerisinde bulunan bir, üç, beş varsa atacağız. bir yok zaten. üç ve beş bakın üç, beş de yok. O zaman dört, altı, sekiz, dokuz C'nin A kesişim B'den farkıdır. Kaç elemanlıdır arkadaşlar? O zaman dört elemanlıdır. Geldik yediye. Bakın S A artı S B'nin değili. Şimdi A, B ve C aynı evrensel kümenin alt kümeleri. Bu ne demek? S A artı S B'nin değili demiş. Bak S A'nın değili S B. Bu artık klasikleşmiş bir soru tarzı. E, bunları siz alt alta topladığınız zaman S A artı S A'nın değili. Bak S A artı S A'nın değili ne demek? S A artı S A'nın değili demek evrensel demek. E, S B artı S B'nin değili de denk geliyor. O da aynı evrensel alt kümeleri değil misiniz? E, sen de evrenselsin.
Topladığınız zaman sonuç elli dört geliyor ve elli dört iki çarpı S E. ikiye böldüğüm zaman ben evrensel kümenin eleman sayısını öğrenmiş oluyorum. Yani yirmi yedi elemanlıymış bakınız. Peki burada bir de C ile C'nin dışı hakkının arasındaki ilişkiden bahsediyor. C'nin eleman sayısına ben x dersem C'nin dışı iki x olmuş olacak. S C artı S C'nin değeri de evrensel yapmayacak mı? Evrenseli öğrendik yirmi yedi. Bu x, bu da iki x. Toplam üç x eşittir yirmi yedi. O halde x eşittir dokuz. Bize S C'yi sormuştu. dokuz geldi arkadaşlar. A ve B iki küme olmak üzere A kartezyen B'yi vermiş. A kartezyen B'nin eleman sayısına bakıyorum arkadaşlar. dokuz tane eleman var değil mi? üç, altı, dokuz tane eleman var. dokuz tane eleman olması ne anlama geliyor aynı zamanda? A ile B'nin eleman sayılarının çarpımında dokuz olduğu anlamına geliyor. Ve ilk A dediğime göre benim ilk yazdıklarım hep de A'ya dair elemanlar oluyor. Bakın bir, iki, üç. O zaman A'nın elemanlarını söyleyebilirim. A'nın elemanları bir, iki, üç. Peki B'nin elemanlarını söyleyebilir miyim? iki, üç, dört. Bakın şimdi bir için iki, üç, dört yazdın ya. iki için de üç için de yazman gerekiyor. Soru son derece kolay. iki için iki, dört, üç yazılmış yanına iki, üç, dört olacak değil mi? B'nin elemanlarını zaten tespit ettik. Hemen yazayım şuraya B'nin elemanları iki, üç, dört. Şuradan tespit etmiştik. ikinin yanında iki, üç, dört olacak. üç, dört var, iki yok. üçün yanında iki, üç, dört. B'de üçmüş. Yani A iki, B üç olmalı. Toplam beş geldi. A artı B. Geldik dokuza. Rakamları farklı. üç A altmış sayısı üç ile tam bölünebiliyor. üç ile tam bölünme kuralı neydi? Rakamların toplamı üç ve üçün katı olduğu durumda sayı üç ile tam bölünür diyorduk. Şu anda üç A altmış sayısının rakamlarını topluyorum. dokuz artı A yapıyor. Zaten dokuz üçün tam katı. O halde A sıfır, üç, altı, dokuz olabilir. Rakamları farklı dediği için benim sıfır, üç ve altıyı kullanmamam gerekiyor. O halde tek bir seçenek kalıyor. A eşittir dokuz. Soru bitmiyor. Diyor ki yedi A A sayısının sekiz ile bölümünden kalan, yani A'yı biz tespit ettiğimize göre yedi yüz doksan dokuz sayısının sekiz ile bölümünden kalanı sormuş oluyor. Bölelim hemen. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yedi indirdim dokuzda yine dokuz kere sekiz yetmiş ikiden kalan yedidir arkadaşlar. X ve Y ardışık iki sayıdır diyor. Ardışık sayı dediği an hemen aklımda canlansın. yirmi dört, yirmi beş olabilir. kırk üç, kırk dört olabilir. Tabii illa küçükten büyüğe söylemem gerekmiyor. kırk beş, kırk dört de diyebilirim. Peki ekoklarını vermiş. Ardışık iki sayı ne derseniz deyin arkadaşlar. Aralarında asal demiş olacaksınız. Aralarında asal olduğuna göre E B O B'ları bir olacaktır. Ekokları ne olacaktır? Ekokları doğrudan sayının çarpımına eşit olacaktır. Yani x çarpı y iki yüz kırk demiş oluyor.
X ile Y de ardışık sayı. Yani biri işte ne bileyim dört ise biri beş değil mi? Bu şekilde düşüneceğiz. Birkaç denemede bulabiliriz. on, on bir, yüz on. Şimdi sonunda sıfır geldiği için sıfır ya da beşli bir şeyler olması lazım sayılardan bir tanesinin. on, on bir de küçük geldi. on beş, on altı denedim. iki yüz kırk geldi. Evet, doğrudan bulduk ama hangisi on beş? X mi on beş? Y mi on beş değil mi? Fark eder mi? Fark etmez. O yüzden diyor ki X kaç olabilir diyor. Şıklarda on beş ya da on altıdan birisi olmak zorunda. Bakıyorum on beş var şıklarda, işaretliyorum. Kenar uzunlukları kırk sekiz metre ve elli altı metre olan dikdörtgen şeklindeki arsa demiş. Hemen alalım bir dikdörtgen. Şu şekilde bir kırk sekize elli altı. Burası kırk sekiz olsun. Burası elli altı olsun. Dikdörtgen şeklindeki arsa eş kare parsellere ayrılıyor arkadaşlar. Ve her ayrılan parseldeki her köşeye birer fidan dikilecek. En az kaç fidan dikilebilir? Öncelikle arkadaşlar bizim burada parsellerin, kare parsellerin kenar sayısını tespit etmemiz gerekiyor. Peki neye göre tespit edeceğiz? Fidan sayısı az olsun dediği için kareleri ol-, yani olabildiğince büyük seçmem gerekiyor. Ama ne kadar büyük seçeceğim? Her türlü denk gelir mi? Mesela ne bileyim on iki seçsem kareleri olur mu? on ikiye on iki. kırk sekiz on ikiye tam bölünüyor. Burada dört tane kare kenarı oluşacaktır. Burada kaç tane oluşacaktır? elli altı on ikiye tam bölünmüyor. dört taneden sonra kırk sekiz ne yapıyor? sekiz kalıyor. Ee, o da kare oluşturmamış olacak bir kenar. Çünkü on iki geliyor. O halde bu bizi EBOB almaya zorluyor. Yani kırk sekiz ile elli altıya ortak bölen sayı en fazla kaçtır? Biz bunu pratik düşünebilelim diye şöyle de izah ediyoruz değil mi? Arkadaşlar diyoruz, küçük parçadan büyük parçaya doğru gidiyorsanız ekok, büyükten küçüğe doğru gidiyorsanız EBOB yapıyoruz da diyoruz. Şimdi o halde kırk sekizde elli altının hemen EBOB'unu bulalım. kırk sekiz on altı çarpı üç, elli altı ise yedi çarpı sekizden iki üzeri üç çarpı yedi. Bu iki sayının EBOB'u arkadaşlar bakıyorum iki üzeri üç değil mi? Yani bu bizim için karenin kenarıdır. Onu tespit ettik. Karenin kenarı sekiz olmalı. sekiz metre olmalı. Şöyle düşünün. kırk sekiz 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 ayırdığın zaman altı tane parça ayırırsınız değil mi? Şöyle hepsini yapmayacağım. Çünkü böyle yaparken denk de getiremeyeceğim. Hem de matematik yapmış olmayacağız o zaman. Şuradan da şöyle yapalım. Böyle kareler var diyelim. Şöyle kareler var. Bu bizim anlamamız için yeter diye düşünüyorum. Bakın şundan altı tane. Ama siz böyle köşeleri dikeceksiniz ya. Biz bunu saymaya ihtiyacımız var. Bunları saymaya ihtiyacımız var. O zaman bu altı parçanın yedi köşesi olacaktır değil mi? Ağaç dikilebilecek, fidan dikilebilecek. O halde buradan ne diyorum? yedi tane olacaktır. E tabi bu da aynı şekilde yedi tane olacaktır. O zaman yeni soru şu. Kaç tane yedi olacak böyle? E, elli altıyı sekize böldüğünüz zaman burada yedi uzunluk gelecek bu şekilde. O zaman sekiz tane Bundan gelecek değil mi? Şu an şekilde görüyorsunuz. sekiz tane. O zaman bu yediden sekiz tanedir diyorum. yedi çarpı sekiz elli altı tane fidan dikilir arkadaşlar buraya. Adana cevap. Evet. Materapi, materapi, materapi diye yan yana yazıyorsun. Yeterince yazıldı diyor. Yani işte yüz doksan beşinci harf soracak. Yani o var orada. yüz doksan beşinci sayarsan orada bir harf denk gelecek diyor. Düzen materapi, materapi şeklinde. Burada tekrar edene odaklanacağız. Şimdi materapi dedikten sonra bir daha M ile başlıyor. Materapi kaç harfli? sekiz harfli. O zaman sekizde bir devreder. Ama ben sizin için bir de şöyle yazmak istiyorum. Birinci harf iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gidiyor. Bakınız dokuzda tekrar başa döndük mü aslında? Birinci harfle aynı. dokuz birin sekiz fazlası. Zaten az önce de izah ettik değil mi? sekizde bir aynı şeyler yaşanacak. Ama ben bunu buraya yazdım çünkü yüz doksan beşi şimdi ben sekize böleceğim. Kalan kaçsa diyeceğim ki işte o buradadır diye hemen test edeceğim. yüz doksan beşi sekize bölelim. Kaç kalıyor diye bir bakalım. Kalan üç mü? O zaman üçüncü harf neyse yüz doksan beşinci de odur diyoruz. T'ymiş dedik. Evet, geldik on üçüncü soruya. X eksi üç bölü dört, dört eksi üç x bölü iki eksi x denklemini sağlayan x değerini sormuş bize. Paydaları eşitleyelim, sonra paydaları silip geçelim, ne dersiniz? Bunda bir var altında. iki, dört diyelim. X eksi üç bölü dört yazmıyorum bölü dördü. sekiz eksi altı x eksi dört x. Eksi on x'i sola atıyorum. Artı on x oldu. X de burada vardı zaten. on bir x. Eksi üçü de sağa atalım. sekiz ile beraber toplandılar. O da üç artı sekizden on bir geldi. Denklemi sağlayan x değeri arkadaşlar birmiş dedik. İşaretledik. Bu sefer de bir eşitsizlik sorusu var ama dikkat gerektiriyor. Eksi üç var paydada. Eksi, yani içler dışlar çarpımı yapamazsın değil. Yaparsın ama dikkatli olacaksın. Ne ile çarptığını bildiğin her durumda yapabilirsin içler dışlar çarpımını. Neden ne ile çarptığını bilmen gerekiyor. Neyden kasıt ne? Pozitifle mi çarpıyorsun? Negatifle mi çarpıyorsun? Onu bilmen gerekiyor. Çünkü eşitsizliği pozitifle çarparken işaret yön değiştirmez. Eşitsizlik yön değiştirmez. Ama negatifle çarparken küçük eşit, mesela şimdi büyük eşit olacak. Eksi üç ile çarpalım iki tarafı da. iki x eksi bir büyük eşit iki kere eksi üç eksi altı. Tamamdır. Eksi biri atalım. X'i yalnızlaştıralım şu anda. iki x eksi beş. İki tarafı da ikiye böldüm. Eksi beş bölü ikiye eşit ya da daha büyük x diyor. Yani eksi beş bölü ikiye eşit ya da daha büyük. Sonsuza kadar gider o zaman. Ama eşit dedi. O, o yüzden köşeli parantez. Eğer e, dahil çıkmasaydı ben normal parantez kullanacaktım değil mi bu şekilde? Şıklarda bunu görelim. Bu arada sonsuz için bak normal parantez kullanacağım. Çünkü sonsuzdaki sayı ne olacak ki dahil edelim değil mi? Eksi beş bölü iki sonsuz. D şıkkında da onu işaretledik. Geldik on beşe. Evet, eşitsizliği veriliyor. X eksi iki ifadesinin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı. Arkadaşlar Burada da ufaktan bir dikkat var. Nasıl bir dikkat var? X ve Y hakkında bak bilgi verilmemiş. Nasıl bir bilgi verilebilirdi? İşte X, Y işte tam sayı denebilirdi mesela. Tam sayı denseydi çözüm şimdi yapacağımızdan farklı olacaktı. Biz ilk önce yanlıştan yola çıkalım. Şimdi x eksi iki y için işte en küçük aradığınız zaman x'e küçük y'ye büyük bir sayı almak akıllıcadır. X için ne alırsınız? Eksi bir alabilirsiniz en küçük alabileceğiniz sayı. Y için de en büyük alabileceğiniz sayıyı yani biri alabilirsiniz. Ancak X ve Y hakkında bilgi vermediği için arkadaşlar siz x yerine eksi bir nokta dokuz da aslında alabilirsiniz. Y yerine de yine bir nokta dokuz da alabilirsiniz. Dolayısıyla işlem yaptığınız zaman az önceki dediğimden farklı bir sonuç elde edersiniz. X ve Y hakkında hiçbir şey denmediği için biz en genel haliyle düşünüyoruz. X ve Y reel sayı olarak düşünüyoruz. X eksi iki y'yi o zaman eşitsizlikte aralıkta oluşturmamız gerekiyor. Ne yapacağız? X zaten x. Şu y için biraz işlem gerekiyor. Eksi iki y diyor. Bakın buna yine e, x. Burada da iki y'yi bulup çıkartma yapılmaz. Tamam mı? Eşitsizlikte çıkartma yapılmaz. Ne yapacaksın? Eksi iki y'yi elde edeceksin. X ile eksi iki y'yi toplayacaksın. Dolayısıyla x eksi iki y'yi elde etmiş olacaksın. Peki şimdi bunu eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki ile çarptım sekiz. Dikkatliyim. Küçük eşit ne oldu? Büyük eşit oldu. Eksi iki y büyüktür. Eksi dört. Şimdi alt alta yazalım güzelce. Eksi iki küçüktür x. Küçük eşit üç. Şimdi eşitsizliklerin yönü aynı olacak. O yüzden sağdan okuyarak yazıyorum. Eksi dört küçüktür eksi iki y. Küçük eşit sekiz. Topluyorum. Eksi altı küçüktür. X eksi iki y küçük eşittir on bir geldi. X eksi ikiyi gördünüz. Eksi altı açık on bir kapalı aralığındaymış. Bize bu aralıktaki en küçük en büyük tam sayı değerlerini istiyor ilk önce. En küçük eksi beş. En büyük on bir dahil, dikkat et. O yüzden on biri alabilirsin. Eksi beş ile on bir topladınız. altı geldi. Cevap E'dir arkadaşlar. on altıya geldik. Bir mutlak değer sorusu var. Mutlak değerin sonucu on üç çıkmış. Mutlak değerin işi nedir? Negatif de olsa pozitif de olsa sonucu pozitife çeker. Çünkü uzaklık arar aslında. iki x eksi üç on üçte olabilir. Eksi on üç de olabilir. Sonuç olarak yine artı on üç çıkartır. Peki x'leri çekelim. on altı ikiye böl sekiz. Eksi on ikiye böl eksi beş. X'in alabileceği değerlerin çarpımı sormuş. O zaman eksi kırk dedik. Evet, mutlak değerde eşitsizlik sorusu bu sefer. Buradaki özelliği fark etmezseniz soru son derece uğraştırıcı bir hale gelir arkadaşlar. Ama bakın dört eksi iki x'i görüyorsunuz değil mi? dört ve iki, iki parantezde alınabilir. Peki bir girelim bakalım böyle. Şimdi bak baktım mutlak değer içerisinde bir çarpma işlemi var. Ben bunları ayıramaz mıyım? Mutlak iki çarpı mutlak iki eksi x şeklinde ayırdım. Şimdi diyeceğim ki mutlak iki zaten iki. Mutlak iki eksi x mutlak x eksi iki ile aynı şey. Birbirinin eksi katı, sonuç aynı çıkacaktır mutlaktan.
Niye bunu buna tercih ediyorum? Çünkü mutlak x eksi iki var solda gördüm. Burada artık iki çarpı mutlak x eksi iki demek. O zaman bir, iki daha üç çarpı mutlak x eksi iki oldu. Eşitsizliğin sol tarafı küçüktür on beş. Eğer tarafı üçe böldüğüm an mutlak x eksi iki küçüktür beş geldi. Mutlak değerli bir ifade beşten küçük olsun diyor. Şimdi x eksi iki aynen çıkarsa x eksi iki küçüktür beş dersin. Ya da eksiyle çarpılarak çıkarsa eksi x artı iki küçüktür beş dersin. Ortak çözersin. Ama biz bunu pratikleştiriyoruz. Diyoruz ki sivri yer mutlağa bakıyor. O zaman eksi beşi beş aralığı diye aç, mutlaktan kurtar. Yani mutlağı kaldırıyorum. beş, eksi beş olarak da diğer tarafına atıyorum. Tamam. Her tarafı iki eklersem x yalnız kalacak. Eksi üç, yedi. Eksi üç, yedi açık aralığı nerede? C şıkkında. Geldik on sekize. X, Y ve Z reel sayılar diyor. Bunların işaretleri hakkında arkadaşlar bizden bilgi istiyor sorunun sonunda. Şimdi bu birinciden hiç yola çıkılmaz. İkinci biraz daha iyi ama üçüncü harika. Niye? X üzeri dört ve y kare. Bunlar arkadaşlar X ve Z negatif de olsa pozitif yapacağı için bu artı bu artı dersin hemen. Ha, demek ki Y sonuç negatif çıkması için Y'ye ne sorumluluğu düşüyor? Eksi olma sorumluluğu düşüyor. Y kesinlikle negatif. Hemen bir üste çıkalım. X kare var bu sefer. X kare kesin pozitif. E, Y'yi de öğrendik negatifmiş. Artı çarpı eksi şu anda eksideyiz. Biz sonucu ne istiyoruz? Pozitif istiyoruz. O zaman Z'nin de eksi olması lazım ki eksi çarpı eksi sonucu artı yapsın. Y ve Z negatifmiş. Y negatif, Z negatif, Z'nin küpü de negatif yapar. Eksi çarpı eksi şu anda artı. E sonuç negatif isteniyor. O halde X'in eksi olması gerekiyor. Üçü de eksiymiş. B şıkkında gördük. Sona doğru yaklaşıyoruz. iki x eksi üç y eşittir eksi yedi. X artı beş y eşittir üç olduğuna göre x artı y kaçtır demiş. Şimdi ne yapabiliriz? Denklem sistemi var karşımızda. İki bilinmeyen var. Kolayca yok etme metoduyla soruyu çözebiliriz değil mi? X'i mi yok edelim? Eksi iki ile çarptım. X'ler geçsin diye. Eksi on, eksi on üç y yaptı. X'ler zaten gitti. Eşittir. Eksi altı, eksi yedi daha eksi on üç. Y o zaman birmiş dedik. Denklemlerden herhangi birinde y yerine bir yazabilirim. Mesela burada yazdığım zaman eksi üç artı üç diye geçti. Eksi yedi artı üç daha eksi dört. Yani iki x eşittir eksi dört. O halde x de ne geldi? Eksi iki. bir, eksi iki daha eksi bir geldi. Evet, geldik son sorumuza. Denklem sisteminin çözüm kümesi bir elemanlı diyor. Bakıyorum alt alta üç tane denklem var ama şu ikisinden zaten ben x ve y'yi elde edebilirim. Bulduğum x ve y'yi burada yerine yazarsam A ve B hakkında bir fikir sahibi olacağım. Bakalım. Bunu nasıl yaparım? Hemen iki ile çarparsam eksi ikiye artı ikiye birbirini yok eder diye gördüm. iki ile çarptım sekiz x, x daha dokuz x yaptı. Eksi ikiye artı ikiye gittiler. altı üç daha dokuz. Her tarafı dokuza böldüm. X eşittir birmiş. Herhangi birinde x yerine bir yazalım. Bunu da yazalım. bir, iki daha üç yapacak. Demek ki y de bir.
Soru A artı B'yi sordu. X ve Y yerine ben bir bir yazınca gerçekten A artı B geldi doğrudan. A artı B eşittir beştir diyoruz. O zaman cevap D şıkkıdır dedik arkadaşlar. Birinci senaryonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden bir ricam vardı. P D F'yi dedim ki indirin, çözün, sonra videoyu izleyin. Umarım ricamı yerine getirmişsinizdir. Bir ricam daha var. Bu çok daha kolay. Yaptığınız sonucu lütfen yorum olarak paylaşın. Yorum olarak paylaşmanızın önemi şu. Demeyince yapmıyorsunuz diye düşünüyorum çünkü. Yorum olarak paylaştığınız zaman hem ben birilerine anlattığımı, birileriyle karşı karşıya, birileriyle aynı sınıfta gibi hissedeceğim kendime. Hem de öne çıkmış olacağım biraz daha. Yorum gerekiyormuş arkadaşlar. Ben sadece anlatıyorum, söylemiyorum ama herkes söylüyor. Varmış bir bildikleri. Ben ara ara söyleyeyim ama sizler ben söylemeden yorum yazın, abone olun, işte bildirim zilini açın falan. Görüşmek üzere.